Selam gençler. Bugün günlerden, bir dakika. İlk defa böyle bir video çekiyorum. Heyecanlandım. Bugün günlerden 8 Haziran Pazar günü ve sınava kaç gün kaldı? 12 gün kaldı. 21 saymazsak. Ezan okunuyor. Bir dakika. Bir de vantilatörden rahatsız oluyorsanız da yapacak bir şey yok. Çok sıcak hava. <laughs> Bu arada beni ilk defa görenleriniz varsa ben 2005'liyim. Adımdan da anlaşılacağı üzere. 2023'te 85 bin sıralama yaptım. Geçen sene 22 bin sıralama yaptım. Hedefim 20 bindi o zamanlar. Ama ondan sonra hedefimi yükseltip 5000 falan istedim geçen sene. Ondan sonra bu sene de tekrar kalıp daha iyisini yapacağıma inandım. Daha iyisini <laughs> yapacağımı düşünüyorum falan. Neyse. Şimdi de öyle. Bu arada netlerimi falan atmadım. Çünkü çekemiyorum. Video çekip editlemeye falan çok üşeniyorum yani. Çok uzun sürüyor. Ben biraz fazla uğraşıyorum. Çünkü video bölünüyor. Videoyu çekip direkt atmıyorum yani. Neyse, onlar dışında ben bir şeyler göstereyim. Şu kitabı çözüyorum. Biyoloji tekrar yapıyorum bununla. Bunu ben göstermiştim daha önce. Sonra deneme falan çözüyorum. Her gün deneme çözmeye çalışıyorum da TYT hiç çözesim gelmiyor. 3-4-5'in branş denemelerini birleştirip çözüyorum. AYT. AYT fen, AYT matematik. Onlar güzel. Çıkmışları falan çözüyorum biraz. Yeni kitaplar falan almıştım. Ergi'yi aldım ben. Yeni aldım. Sonra bitiremeyeceğimi anlayıp geri verdim. 3-4-5'in yeni çıkardığı denemeyi aldım. Aslında almayacaktım. 3-4-5'in bir önceki var yani bende ama iade edecektim. Aldım yani. Sonra çıkmışlarla birlikte ve benim kendi analizlerimle birlikte TYT'de benim eksiğim matematik değil, fen değil. Feni zaten halletmiştim. Türkçe abi. Türkçe paragraf olmuyor. Paragraftan da ziyade bazen dil bilgisi de olmuyor da çıkmışları falan çözdüğümde dil bilgisi oluyor yani. Dil bilgisini yapıyorum. Paragraf yapamıyorum. ÖSYM'nin bir dili var böyle. Anlamıyorum, yapamıyorum ben ÖSYM paragraflarını. İşte ALES'leri falan çözmeye çalışıyorum. Öyle böyle neyse. İlk defa böyle bir video çekiyorum. Biraz gerginim. <laughs> Az kaldı. Bitiyor. Ve birazcık gerginim ama geçen seneki gibi gergin değilim kesinlikle. Birazcık mutluyum. Birazcık heyecanlıyım. Mutluluğum da bitmesi mutluluğu ve çünkü uzun süredir ben ders çalışıyorum. Yani gerçekten uzun süredir ders çalışıyorum. Yani çile gibi benim için biraz.
<laughs> Garip garip hareketler yapıyorum. Şu anda da böyle full odak 24 saat falan oturup ders çalışmıyorum tabii ki. Ve birazcık chill takılıyorum. Böyle biraz kafamı da dağıtmaya çalışıyorum. Ama oturup böyle önemli yerleri tekrar falan da ediyorum. Çünkü benim sorunum geçen senede olduğu gibi benim sorunum böyle stresti yani zaten. Şu anda da geçen seneyle aynıyım neredeyse. Sadece böyle birkaç bilmediğim şeyleri yeni öğrendim. Yeni bilgiler birkaç tane eklendi yani. Öyle bilmediğim şey yok yani. Stresten yapamadım kısacası. Stresten yapamadığımı bildiğim için de bu sene birazcık sakinim. Bu aralar yani sakin olmam gerektiğini düşünüyorum. Öyle işte çok kendimi sıkmıyorum ama oturup da böyle önemli şeyler yapmaya çalışıyorum. Azıcık kaldı ve benim bana da çok, bu arada YouTube ve TikTok'ta da hesabım var da YouTube işte sosyal medyaya girmem birazcık tesadüf olmuştu zaten başta da. Bana çok etkisi oldu ya. Çünkü ben 2 yıldır veya işte daha uzun süredir ders çalıştığım süredir fazla asosyallik bilmiyorum kötü bence. Bu sene onu biraz kırdım. Hani tamam ders okey 24 saat veya işte 7-24 hafta tüm yıl vesaire vesaire. Bence sosyallik de gerekiyor. Yani tamam mesela ben geçen sene 7 ay falan Instagram falan kullanmamıştım. Sıfır. Hiçbir şey yoktu telefonumda. Ama bu sene vardı. Ama zaten girmiyorum Instagram'a neyse. Onun dışında yani iyi oldu benim için biraz. Biraz çok çok tesadüf oldu ama iyi de oldu. Mutluyum yani bu konuda. Güzel insanlarla tanıştım yani birçok. Yks çalışan insanlarla. Çünkü ben de izlerdim yani eskiden. Geçen sene falan izliyordum insanların neler yaptığını falan. Benim de çekmem birazcık benim için güzel yani. Işık biraz kötü. Kusura bakmayın. Hiç prodüksiyon yok. Sıfır. Neyse. Hı. Öyle yani. Bir de işte sınavdan önce son video çekmek istedim ve kendimle video çekmek istedim. Bu fikir az önce geldi aklıma. <laughs> Yani öyle planlı bir şey değil de. Bir de şey yani böyle deneme videoları falan çekmek istiyordum. Deneme çözüm videoları falan. Ama benim şey yok yani ekipmanım falan yok, çekemiyorum yani. Ama isterseniz yaparım belki bu 2 hafta içinde yani. Neden olmasın? AYT matematik denemesi falan. AYT fen de olur. İkisi de olur yani. Ama TYT istemeyin benden. <laughs> TYT'den nefret ediyorum. Öyle işte çalışıyoruz. Şimdi de çalışmaya devam edeceğim. Bu arada bir sürü şey daha bitirdim. Kitap gösterip bari. Birkaç tane.
İşte elimde kalan son fen denemelerinden 3, 4, 5 bu. Bir de kimyası. Kimyası yoktu. Ben de gittim PDF'ten çözüyorum kimyasını. Bunları da çözebilirdim de PDF'ten. Üzerine not alacağım ya. Hocaları dinleyip üzerine not alacağım. PDF çok bana şey gelmiyor. Videoları da bahsediyordum işte bunu alacağım, bunu alacağım, çözeceğim falan. Bir de şey demişti, bir haftada bitirirsin falan demişti. Ben de gaza gelip aldım. Bunu aldım işte ama içi boş yani. İki test falan çözülü. Ama bu hafta bunu bitiriyorum. Bu hafta bu da bitecek. Yani deneme gibi çözeceğim zaten. Hani nasıl denemeyi bitiriyorsam bunu da bitiririm. Ki zaten deneme kalmadı yani. En son ne kaldı? Özcan Yakın kaldı. Özcan Yakın da hani 14 deneme zaten. Otursam bir günde bir saatte falan bitiririm. O yüzden biraz ara verdik. Sonra Barış'ın LT'yi denemesini bitirdim. O ilk 10 soru denemesi kaldı. İlk 10 sorudan nefret ediyorum çünkü çözmek istemiyorum, bakmak istemiyorum. Denemelerde zaten ilk 10 sorudan yanlışım geliyor hala. Hepsi dikkat hatası. Yani <laughs> neyse. Neyse öyle. Bu sene iyi kötü birçok şey yaşadım. Ama bana çok şey kattığını düşünüyorum bu mezun senelerimin. Geçen seneki mezun senemde çok büyüdüm, olgunlaştım falan diyordum. Bu sene var ya ayrı yani. İnanılmaz böyle bir şey yok ya. Ben bilmiyorum, 12 sınıftaki kafamla şu anki kafam çok farklı insanlar. Ve çok da mutluyum bu durumdan. Yani bir daha mezuna kalır, yani geçen sene zamana gitsen bir daha mezuna kalır mısın desen yani kalmayabilirim. Çünkü o zamanki psikolojim farklıydı 20 binden mezuna bıraktığım zaman. Yani durumlar biraz karışıktı. Ama şu an 20 bine yetinip böyle herhangi bir yerde okurdum gibime geliyor. O da yani biraz ülkenin durumundan. Ama hedef koymuştuk işte, sonuçta mezuna kaldık sonra. Bir şekilde hedef 1000, 2000, 3000 yapmak istiyoruz. Olmasa da sağlık olsun. Dünyanın sonu değil yani. Bu arada nasıl konuşuyorum, nasıl görünüyorum hiçbir fikrim yok. Zaten <laughs> Allah şarjların üzerinde duruyor biliyor musunuz? Zaten hepimiz inanılmaz kilo aldık bu 1-2 sene içerisinde. Kilo verilir abi, bir şey olmaz. Kilo verilir. Veririz kilo. Sınavı kazanak da hele. <laughs> Eminim sizden de takanlar vardır bu kilo konusunu. Ben de çok takan bir insandım da. Yani hala takıyorum da o kadar değil. Ama çünkü neden geçici olduğunu biliyorum. Ya da işte öyle işte neyse.
Öyle 3, 4, 5'ten çözdüklerimi göstereyim mi? Ha, bu arada sıfır pozitifi göstermedim ben size. Çekmedim gerçi. TYT'si görünüyor mu? 103-25 geldi. Türkçe 36-4. Bunun Türkçesi kolay mıydı bilmiyorum ama benim Türkçem iyi geldi. İlk defa yani. Sosyal 16-4, matematik bir tık batırdım. Ama bu arada şey yani 145 dakikada falan çözdüm. 140 dakika. Bu matematik boşlarımı falan dönerdim. 38'e 2 yapardım. Problem boşlarıydı yani. 2 dakika falan yapsam çıkardı. Fen de 18'e 1. İyi yani 106 doğru 11 yanlış. 103 25. Yani sınavda 103 gelse tatmin olmam büyük ihtimal. Daha çok gelmesi lazım yani. İstediğimiz sıralamaya girmek için. Sonra şu 3, 4, 3, 4, 5'in birinci denemelerini göstereyim. Fen 37-3, fen, matematik 37-1. Biri, birincileri. İkinciler fen, bir dakika. Fen 37-3 yine. Bir tane fizik, bir tane kimya, bir tane biyoloji. Matematikte 38'e 2. Görünüyor mu ya? Şarjım mı bitti la? Neyse bu da işte 75'e 5 yine. Sonra üçüncü deneme 76'ya 4. Bir tane 39'a 1 işte matematik. Fen de 37'ye 3 söyledim. Biyoloji işte saçmaydı yani. O iki biyoloji kimyası fulldü. Bunda da 5. deneme matematik 4 yanlış ne ya? Matematikten 4 yanlış gelmiş. Fizik full, kimya full, biyolojiden yine 2 yanlış. Feni 38'e 2 gelmiş bu sefer. Altıncılar 6. 6. denemesi de matematik 38'e 2, fizik 13, kimya 13, biyoloji 9 doğru 2 yanlış. 2022 AYT'yi çözdüm. 39'a 1 matematik. O da doğru sayılır da. Fen de 36-4. Yani. Neyse diğerini bulamıyorum. Diğeri de işte 39'a 1 matematik. 10, 37-3 fen miydi? Öyle bir şeydi ya. Bir tanesi de. Neyse öyle işte. Netlerim 70 küsür şu an. 72 geliyor, 71 geliyor, 70 geliyor falan filan. Ama sınavda fullleyeceğiz tabii ki. Evet, kameram. Şu an kamerayı hiç beğenmiyorum. Kamerasını da beğenmedim hiç. Işık da gözüme alıyor. Kör oldum ya. Öyle işte. Şimdi bir biyoloji falan çalışıyorum tekrardan. Matematik şeyleri dinliyorum. Şükrü Akkoyun dinliyorum. Eyüp B dinliyorum. Başka yani bir de kaç gündür bayram diye kütüphaneler de kapalıydı. Kafe kafe gezip ders çalışma yeri arıyoruz falan. Adana sıcağında. İğrenç ya. Neyse. <laughs> Bu kadardı videom. Umarım sizler de iyisinizdir. İyi olun bence. Çünkü sınavın stresle kaybedildiğini yaşayarak Deneyerek yaşayan bir insanım. 2 senedir. Yani gerçekten stres çok kötü. Bildiğini yapamıyorsun. Aklına hani bilmeni sağlayacak, aklına gelecek bilgileri de gelmiyor. Yani tüm yollar kesiliyor ya stresle birlikte. Yani yapacağını zaten yapamıyorsun. Yapabileceğini de yapamıyorsun. Öyle bir şey kötü. Gerçekten çok kötü yani. Ben mesela sınavda hatırlıyorum, bir tane 2023 TYT'ydi. Geometri sorusu vardı bir tane böyle tır, araba, bir de işte bir şey geliyor üzerine falan, demir, duvar falan var böyle. Neydi? 3,6'yı 3'e mi bölüyordum? 3, 4, 5 üçgenin katını, tamam mı? Son bir dakika ve hani son bir dakika stresi olduğu için kalbim yerinden çıkacak ve o bölme işlemini yapamadım ya. Gerçekten şaka yapmıyorum yani, o stresle bölme işlemi bile yapamadım. O kadar kötü bir şey. O yüzden de şu anda sakin sakin yapmanız gereken her şeyi yapın ve bırakın yani. Her şey olacağına varır. Dünyanın sonu değil hiçbir şey. Yani mutlu olmaya bakın deyip <laughs> ikinci mezun diyor bunu. <laughs> Neyse, olur öyle şeyler. Bu arada hiçbir şey dünyanın sonu değil gerçekten ya. İkinci mezuna kaldım. İlk senemde bile dalga geçiyordum mezuna kalmak ne falan diye. Ama şimdi ikinci mezunum yani 20 yaşındayım, yks çalışıyorum. Yani gerçekten de hayat bitmedi yani. Hayatım sona ermedi. Hiçbir şey için yani ne bileyim, garip. Öyle düşünmek çok normal yani. O zaman hiçbir şey planlayamıyorsun, hiçbir şey düşünemiyorsun. Çok büyük geliyor, göze çok büyük geliyor, abartı geliyor falan. Ama bilmiyorum yani, olunca da oluyor. Gözü şey kapayıncaya kadar geçti yani. Kaldığım için, mezuna bıraktığım için mutluyum yani. Başta kötüydüm bu arada. Videolarda falan görüyordunuz. Yoruluyordum falan böyle. Yorulma dışında ya. Psikolojik olarak kötüydüm. Ama şimdi birazcık yani tam gerginim. Stresliyim. Hangi sıralama yapacağım, nereye gideceğim, hani şey var, heyecan var. Küçük bir heyecan var. Hangi okula gideceğim, nereye gideceğim, ne bileyim işte hangi şehre gideceğiz falan belli değil tabii, o heyecan var. Onun dışında takılıyorum yani. <laughs> Ders çalışıyoruz. Öyleydi neyse. Bu arada küçük bir odamı göstereyim mi? Şöyle kitap. Şurayı annem toplamış. Yoksa burası da <laughs> dağınıktı. Sonra burada masam. Öyle yani. Neyse, kapatayım videoyu da. Ders çalışayım ben de. Pervanesiz, klimasız olmuyor tabii Adana'da. Bu kadardı arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hepinize çok kolay gelsin. İlk defa böyle bir video çektim. <laughs> Yorumlarınızı da yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.